Çocuklar, hepimiz video çekme yerine geldik de yalnızca daha Dilan gelmemiş. Eğer Dilan gelirse de ki senin doğum günü Miko abi kutlamayacak. Tamam mı? Kendinizi belli etmeyin.
Evet, çok heyecanlandık.
Ama Dilan gelince kendinizi belli etmeyin, tamam mı?
Tamam.
Dilan kardeşimin pastası da hazır. Şimdi bunu paketleyip ekibin yanına gidiyoruz. Abi, bunu paketleyebilir misin?
Ben geldim kızlar.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Bu ne güzellik Dilan.
Doğum günüm ya, unuttunuz mu?
Biliyorum da doğum günü kutlu olsun ama Miko abi kutlamayacak. Boşuna hazırlandın.
Neden ki?
Bilmiyorum.
Neyse tamam.
Dilan kardeşimin doğum günü kutluyoruz. Doğum günü kutlu olsun kardeşim.
Ya çok teşekkür ederim Miko abi.
Biz ekipçe sana şaka yaptık doğum günü kutlamayacağız diye. Kutlamasak olur mu? Tekrardan iyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Çok teşekkürler.
Rica ederim kardeşim benim.
Doğum günün kutlu olsun kanka. İyi ki doğdun. Nice mutlu senelere.
Teşekkürler kanka.
Teşekkürler.
İyi ki doğdun Dilan.
Teşekkürler.
Doğum günün kutlu olsun Dilan.
Teşekkürler.
Doğum günün kutlu olsun Dilan.
Doğum günün kutlu olsun canım abla. Teşekkürler.
Doğum günün kutlu olsun Dilan.
Teşekkürler. Miko abi olmasaydı kimse doğum günümü kutlamazdı. Çok teşekkürler Miko abi. Neyse ben bu pastayı keseyim de ekibime vereyim. Meyve suları da doldurayım. Merve gel bana yardım et. Bunu ekibe dağıtalım.
Tamam, geldim.
Hadi gidelim. Onları götürelim. Bunlar sizin pastanız. Şimdi meyve sularınızı da getireceğiz.
Hediyeni akşam vereceğim, tamam mı?
Tamam kanka.
Dilan kardeşimi gördünüz mü? Nasıl da mutlu oldu be.
Miko abi ben geldim.
Hoş geldin kardeşim. Bu pasta ne?
Miko abi sen bana pasta aldın ama sen yemedin. Al ye.
Size yetti mi peki?
Evet, fazla da kaldı hatta.
Tamam kardeşim, tekrardan iyi ki doğdun kardeşim.
Teşekkürler. Sana bir şey diyeyim mi?
Söyle.
İlk başta üzüldüm kutlamayacaklar diye.
Sen gelmeden önce Miko abiyle plan yaptık.
Neyse onu boş verin de hadi yiyelim.
Tamam.
Miko abinin aldığı pasta çok güzeldi değil mi?
Aynen.
Evet. Kızlar hadi beraber yiyelim.
Tamam, afiyet olsun.
Teşekkürler. Ben size şimdiden söylüyorum. Bana hediye almanıza gerek yok. Varlığınız yeter.
Olsun kanka, alacağım ben. Kaç yıldır beraberiz sonuçta.
Gerek yok ki zaten Miko abi bana pasta aldı. O bana yeter. Tekrardan teşekkürler.
Bugün Dilan kardeşimin doğum günüydü. Gönül istedi ki ona büyük hediye almayı ama pasta aldım. Hani ekipçe beraber yesinler diye.